Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Evet, Şubat diyecektim. Kova, <laughs> yükselen burcu kova olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili kovalar. Şu düşüncede olabilirsiniz. Sanki ben bundan sonraki hayatımda nasıl ilerlemeliyim, neler yapmalıyım, bulunduğum yerde olmam doğru mu, İş ya da yaşam alanı olabilir. Bir takım böyle şeyler, kafanızda böyle biraz plan, program, neler yapmak istediğinizle ilgili düşünceler var. Bazı insanlarla ilgili bir takım hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz veya yaşayabilirsiniz. Belki bunların etkisi olabilir. Belli bir süre sonra hani böyle bu biraz zamanı var sanki, daha rahat edeceksiniz ama bu rahat etmek öyle size tepsiyle sunulmayacak. Bir takım mücadelelerden geçeceksiniz hayatınızda. Belki bir sağlık sorununuz var. Bununla ilgili belli bir süre uğraşmak zorundasınız. Belki de işte çocuğunuzla ilgili bir durum ya da aileyle ilgili bir durum olabilir. Bir de sanki bazı gizli kalmış şeylerin ortaya çıkma zamanı, işte belki kendinizle ilgili de öyle, rahatsızlığınız var bilmiyorsunuz, bununla ilgili bir haber. Yani bir takım şeylerin ortaya çıkma zamanı, gizli kalmış, bilinmeyen şeylerin bilinir ve görünür olma zamanı. Kalabalık bir yerde bulunuyorsunuz. Belki iş ortamınız böyle bir yer. Burada ama bir takım laflar, sözler ya da dedikodular duyabilirsiniz ya da bir sorun yaşayabilirsiniz. Şimdi bir takım askıda kalmış işleriniz varsa bunlar önünüze gelecek. İşte ihmal ettiniz, görmemezlikten geldiniz, önünüze gelebilir bunlar. Biraz sorumsuz davrandığınız konular önünüze gelecek. Yani sorumsuzca hareket, sorumsuzca hayattaki ilerleyişiniz önünüze bir takım sorunları getirebilir. Çocuğunuzla ilgili, çocuğunuz vardır, sorumsuz davranıyorsunuzdur. Çocuğunuzla ilgili problem yaşanılabilir. Bazı konularda birazcık böyle gözünüzü açmanız gerekir. Yani gözünüz açık olsa görseniz dahi umursamıyorsanız hata yapmış olursunuz sevgili kovalar. <clears throat> Bir erkekle bir ağız dalaşına girebilirsiniz ya da bir erkek sizi sinirlendirebilir. Kova kadını ya da erkeği olun fark etmez. Bir erkekle yani o size kızgın gibi ya da onunla bir konu var çözemiyorsunuz. O sizden şikayetçi gibi duruyor. Göz aydınlığı alacaksınız. Böyle çok kısa sürede alacağınız güzel bir haber de var. Hayatınızda bir kısım böyle bir hani uğraş var, bir kısmında böyle güzel şeyler var, göz aydını var. Ama o uğraş da hep sizin böyle ihmal ettiğiniz, sorumluluk almadığınız yerlerden gelecek. <clears throat> Görmemezlikten geldiğiniz yerlerden. Eğer bir kovaysanız, aldatıyorsanız bu ortaya çıkabilir. Evlisiniz, eşinizi aldatıyorsunuz. Hayatınızda biri var, onu aldatıyorsunuz. Bu ortaya çıkabilir. Dediğim gibi planlarınız, programlarınız var. Bulunduğunuz yerden, bulunduğunuz çevreden, bulunduğunuz iş hayatından belki memnun değilsiniz. <clears throat> Belki evlisiniz, eşinizle ilgili problemler var. Burada mutsuzsunuz. Böyle bir durum var. <clears throat> Hayatınızdan böyle birisi mi çıktı gitti, derin iz bıraktı ya da işte bir şeyi kaybettiniz, çıkıp gitmiş, derin bir iz bırakmış ya da ne bileyim yani ya da şu da olabilir, bir operasyon durumu da olabilir, bir cerrahi bir operasyon da olabilir açıkçası. Bir şeyin hani böyle çıkarılması, bir şeyin çıkarılıp alınması, bir şeyin yani nasıl söyleyeyim, ama bu biraz sizi yoracak ya da sıkıntı verecek ya da bu bir insan da olabilir, üzülebilirsiniz ya da bir sağlıkla ilgili bir şey yorar, ona da takılabilirsiniz. Böyle bir durum var. Önümüzdeki zamanlarda bir yola gidiyorsunuz. Güzel bir yol. Rahatlayacaksınız sanki. Bir otobüs çıkmış. Sanki böyle mi yapıyorsunuz acaba yolculuğunuzu? Biraz sorumluluk almanız gerekiyor. Sorumluluk almanız gerekiyor sevgili kovalar. Kova erkeksiniz, evlisiniz, çocuğunuz var. Çocuğunuzla ilgilenmiyorsunuz, vakit geçirmiyorsunuz. Bu çocuğunuza derin izler bırakabilir. Zaman ayırmanız, o da bir sorumluluktur. Mesela kova kadını da olsanız böyle ne bileyim çocuğunuzla ilgili bir sorumluluk almıyor olabilirsiniz. Yeterince ilgi göstermiyor olabilirsiniz. Yani bir sorumluluk almadığınız bir konuda sınanabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ya şu da olabilir. Diyorum ya, sağlık sorunu olur. Ertelersiniz, ertelersiniz. Yani onu yapmanız lazım. O da bir kendinize karşı bir sorununuz belki. Bu sonra size böyle bir daha ağır bir şekilde gelebilir yani. Bunlara dikkat edin. Böyle özel bir durum olacak. Özel bir kutlama, özel bir durum. İşte söz, nişan. Belki siz bekarsanız bu dönemde söz, nişan durumunuz olabilir. Bir kutlama, bir özel bir gün var.
Bir taraftan da bir kısmet var hayatınızda. Yani hayatınıza gelecek olan bir kısmet. Bakın bir para olabilir. Toplu bir paraya sahip olabilirsiniz. Bir kısmet sunulabilir. Yani önünüze gelecek olan bir kısmet var ve sevineceksiniz. Farklı bir yerde yaşamak gibi bir isteğiniz var mı bilmiyorum. İşte ben şurada yaşamak isterdim, buradan sıkıldım falan diyor olabilirsiniz. Belki bunu hayata geçireceksiniz. Gerçekten böyle bir durum da olabilir. Yani daha böyle sakin, dingin, hani böyle denizi gören, denizi olan bir yer olabilir. Daha sakin, kalabalıktan arınmış bir yer de olabilir. Böyle bir yer belki de ya da işte bir para geçebilir elinize. Güzel yani. Sıkıntılarınız varsa bunlardan kurtulabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Bu hani o sıkıntıların bir şekilde hani ödülünü alabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Dediğim gibi bir kutlama, bir sevinç, bir nişan, bir söz durumu olabilir. Şimdi hayatınızda kimse yoksa birini beğenebilirsiniz, biri sizi beğenebilir ya da işte ne bileyim eski sevdiğiniz kişi size ulaşabilir ya da tekrar başlayalım mı diyebilirsiniz karşılıklı. Burada özel hayatınızda da güzel gelişmeler var aslında ya da sorunlu bir evliliğiniz var, bitirip de rahatlayabilirsiniz. Ama hayatınızda bilmiyorum hani tek de olabilirsiniz ama tekseniz eğer mutlaka hayatınızda bir güzel bir birliktelik olabilir. Biraz şey böyle sanki birlikte çıktınız biriyle. Bu özel hayatınız büyük bir ihtimalle. Bilmiyorum belki şudur. Bir yakınınızdır, kardeşiniz sizi çok seviyordur. Hep sizinle vakit geçiriyordur ya da oturup konuşabildiğiniz biri de olabilir. Burada sanki birlikte hareket edeceğiniz birisi var ve bundan belki de mutlu olduğunuz, karşı tarafın da mutlu olduğu bir durum. Umarım bekarsınız, hayatınızda da güzel bir ilişkiniz vardır. Bir kovayı evliliğe götürmek zordur. Hani kova erkeği için söylüyorum. Kadını da öyledir. Çünkü kovalar biraz özgürlüğüne düşkün oldukları için hani onu böyle eve girmek bir hapsetmek gibi bir şey. Bir kovayı nikah masasına oturtuyorsanız <laughs> güzel bir şey başardınız demektir. Tabii ki her kova aynı değildir ama hani böyle burçlarımızın genel özelliği var ya, kovalar bunlardan bir tanesi, biraz zordur yani. Anlaşılması da zordur. Değişik bir kafa yapıları vardır. Bu arada bir de kovada zaten iki çeşittir. Bir boş kova, bir dolu kova. Umarım boş kovalarla karşılaşmayız. Sizler de öyle ama çok böyle kültürlü, çok Nasıl söyleyeyim, sosyal şeylere, konulara adapte olmuş, onlardan bir haber olmayan kovalar da var. Bunlar biraz kendini geliştirmiş olan kovalar belki. Şey gibi düşünün, her burçta iyi, kötü vardır. Kovalar için de bu geçerli. Onun için söylüyorum, bir sorumluluk, bir hani birliktelik sağladığınız bir kova varsa belki de siz bunu talep ediyorsunuz biriyle hayatınıza devam etmek. Harika bir şey. Değişecektir herhalde kovada belki evlendikten sonra. Güzel bir hafta olsun. Ama diyorum ya, sizin falınızda şu var. Bir tarafta uğraştığınız bir konular ya da işte sorumluluk almadığınız konularla ilgili sınavlar. Bir tarafta da gerçekten güzel haberler var. Hani bir para anlamında şansınız iyi, beklediğiniz parayla ilgili olabilir. Bir kısmet var hayatınızda. Şanslı olduğunuz zamanlar da var sevgili kovalar. Bir tek hani arkadan dolaplar çeviren, hani böyle gizli saklı iş çeviren kovalar buna dikkat etmesi gerekiyor. Ortaya çıkabilir. Ya da söylediğiniz bir şey başkası hakkında bu kişi, diğer kişi duyabilir. Size sen benim hakkımda nasıl böyle konuşuyorsun diyebilir. Birazcık çenenizi tutmanız <laughs> lazım galiba başkalarıyla ilgili özellikle. Hani kendi hayatınızla ilgili bilemiyorum. Bir de hayatınızda böyle gizli saklı işler çevirmeyin sevgili kovalar. Görüşmek üzere tekrar, güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.